Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin ismi Küçük Mor Balık. Kitabın yazarı ve resimleyeni Ayla Çınaroğlu. Uçan Balık Yayınevi. Seslendiren Merve Atiker. Küçük mor balık masmavi denizde yüzüyordu. Yapayalnız ve mutsuzdu. Hiç arkadaşı yoktu. Bir küçük mor balık geldi. "Benimle oynar mısın?" dedi. "Olmaz," dedi küçük mor balık. "Benim beneklerim pembe, seninki mavi." Daha sonra iki küçük yeşil balık geldi. "Gel bizimle oyna," dediler. "Olmaz," dedi küçük mor balık. "Mor değilsiniz ki sizler." Üç küçük sarı balık geldi. "Bizimle oyna, bizimle oyna," diye seslendiler. "Olmaz," dedi küçük mor balık. "Hiç benzemiyorsunuz bana." Dört küçük kırmızı balık geldi. "Hadi bizimle oyna, bizimle oyna en azından," dediler. "Olmaz," dedi küçük mor balık. "Ben kırmızı değilim ki." Beş küçük mavi balık geldi. "Gel gel bizimle oyna, katıl bize," dediler. Ama küçük mor balık yine olmaz dedi. "Hiç benzemiyorum size, sizinle oynayamam." Altı küçük turuncu balık geldi. "Gel gel bizimle oyna," dediler. Ama küçük mor balık "Olmaz, ben yalnızca benim gibi mor balıklarla oynarım," dedi. Yedi küçük kara balık geldi. "Neden yalnızsın?" diye sordular. "Gel sen de oyna." "Olmaz," dedi küçük mor balık. "Ben morum, sizler siyah renksiniz. Hiçbir ortak yanım yok hiç kimseyle. İşte bu yüzden ben de tek başımayım," dedi küçük kara balık. Ama diğer balıklar kuyruklarını <laughs> sallayarak "Sen göremiyorsun anlaşılan," dediler. "Tüm balıklara bir kez daha bak istersen." Küçük mor balık yeniden baktı. Mavi benekli mor balığa, yeşil, sarı, kırmızı, mavi, turuncu ve siyah balıklara. Hepsine yeniden baktı. Sonra dönüp bir de kuyruğuna baktı. "Evet!" diye bağırdı sevinçle. "Evet, hepimiz birbirimize benziyorduk."
Sonra da bütün balıklar neşeyle kuyruklarını kıvırarak başladılar kıvrak bir kuyruk dansına. Bilmem inanır mısınız ama bu öyküyü bana olayları yakından izleyen, pulları sedefli, kuyruğu, yüzgeçleri bin bir renkli, sevimli mi sevimli minik bir kara balık anlattı. Ve size küçük bir sır vereyim mi çocuklar? Farklılıklar hayatımızı rengarenk yapar.